Adı neymiş? Emine Altın Kaynak. Kendine dolanan Sarmaşık adlı kitabından. Derdim nice bir sinede pinhan ederim ben. Bir ahile bu alemi viran ederim ben. Nef'i. Yazgısına buluyor, baktığı yeri. Hoş geldin ağırlamasından sonra Asiye, hırkasına şiddetle inen yağmura siper de ede koşmaya başladı. Akşama bekliyoruz unutma. Sofanın çitlerine yaslanıp bir süre baktım arkasından. Bizim evin yakınındaki tek ev Asiye'lerinkiydi. Yaklaşık 50 metre olan bu mesafeyi şimdi o daha da yakın etmiş ve sanki saniyeler içinde bitirip kaybolmuştu. Yağmurlu bir günde çıktığımız çocukluk evime yine yağmurlu bir günde bu sefer yalnız dönmüştüm. Gözlerimi kapattım. Derin bir nefes. Bunca yıl İstanbul'un artık kendine bile yetmeyen havasında nefessiz kalmış hücrelerim yeniden yanıyordu. Çocukluğumdan kalma bir soruyla açıldı gözlerim. Sonu yok mudur bu yeşilin Allah'ım? Bir de babamın gurbete çıktığı memleketler. Bu dağın ardı kadar yakın, bu dağın ardı kadar uzak mıdır hala? Bugün gibi aklımda annemin önce karşı dağa işaret eden sabır parmağı. Bak Almanya o dağın arkasında, babanda orada. Aynı parmak solda kalan Uz Dağı'na çevrilmişti geçen yıllarda. Bak, Hollanda orada, babanda. Ve Libya sağ yanda Ayor'un ardında kalmıştı. Ayor ki annemin anlattıkça ben onu yeryüzü gemisine yolu düşenleri dünyanın yuvarlak olduğuna inandıracak bacanın ta kendisi sanırdım. Öyle yüceydi. İnanmış mıydım anneme? Bu dağların etçil bitkileri gibi ortalarında beliri veren avların üstüne kapanacağına inandığım kadar hem de. Köye ayrılan yoldan eve gelinceye kadar gördüğüm yosun tutmuş kapılara bakılırsa buna inanan çok hane varmış. Aynı yosun asiyelerin evinin önünden bile geçemez mesela. Anne kız gizli bir anlaşma yapmış gibidir bu dağlarla. Herkese muamma onlara ayan hayati bir bilgi midir bilmem, 30 yaşına gelen Asiye'nin gözlerinden hala mutlu çocuklar yayılmasına sebep dünyaya. Benim dağları denize paralel uzanmayan iklimlerde geçen ömrümden ne farkı vardı öyleyse, ödülü yalnızca yaşamaktıysa, misal şu Ayor'un ardındaki lip, bi, birine mi bakmıştın? sağ yanıma dönen gövdem mi ayırmıştı elimi çitlerden, yoksa sağ elim birden gövdemi sektirecek kadar mı itmişti tutunduğu yeri? Gözleri çakır mıydı Ayor'un? Dura dura göz mü açmıştı? Kadın mıydı Ayor? Oyalı yazmalı, eski püskü gömlekli, basma etekli, yalın ayak ama çakmak çakmak gözdü. Ama çizgi çizgi yıllarına rağmen yüzündeki hatların uğursuz birer tellal gibi kırk yıl evvelinin güzelliğini çığırdığı bir kadın mıydı? Kanlı canlı, beş adım ötemde. Kadın Ayor'un önünden çekilip sol tarafa doğru bir iki adım attığında fark ettim. Dağ, yalnızca dağ. Kadın, yalnızca... Yalnızca kadın mıydı? Sofanın önünden derhal uzaklaşırken o bir anlık da olsa tereddüt eder mi düşüncesiyle yineledim sorumu. Birine mi bakmıştınız? Nafile. Birkaç metre sonra yağmurla yarışan adımları buluştu tepeyle. Durdu. Geriye dönecek işte dedim yoksa niye buraya kadar yok hayır. Bacaklarına dolanan sırılsıklam eteği, sırılsıklam gömleği, sırılsıklam yazmasıyla bir süre öylece dikildi. Ben hayretler içinde ne yapacağını kestirmeye çalışırken avcısının sesini işiten savunmasız ve yabani bir yaratık gibi birden çevirdi başını. Onu huzursuz ettiğim belliydi. Atmaca gibi fırlayıp yola koyuldu. Gözlerinin yalazı bir kere daha bütün kaslarımı çakır bir dehşetin içine çiviliyi verdi. Neydi şimdi bu? Onu yolun sonuna kadar aynı soruyla kovaladı gözlerim. Neydi şimdi bu? Eskiden olsa Eskiden derken birkaç dakika öncesine kadar gök gürültüsünü bastırmak için dualar tutardım içimden, içimin en yüksek sesiyle. Şimdi tek bir soru bütün gürültüleri boğabiliyor kendinde. Bir anlık bakış kaç yıl katabilirdi ömrüne ya da kaç yıl eksiltebilirdi ömründen insanın. O bakıştan önce pek çok şey eskidendi hep aynı soruyla gıcırdadı sofanın döşemeleri, evin kapısı ve sonra odaları, pencereleri. Betona benzemezdi ahşap, ruhu en çok geçiren nesnelerdendi. Tamam, panik yok. Akşam olunca asiyelere gideceğim ve o kadın da gidecek benden. Hem ben senin için mi geldim sanki? Biraz durmak, durup dinlenmek, iki soluk dinlenmek, bu uçsuz bucaksız yeşilde çocukluk hatıralarımda dinmek için geldim. Misal, şu üzerine oturduğun ka... Kalk annemin karyolasından çıyan gözlü kadın. Beni işte burada doğurmuş annem. Ebem yaşıyor mudur dersin. O da senin gibi çakır gözlüydü. Beni ne zaman görse ıslak ıslak ısırıp öperdi. Yelek ceplerinde muşmulalar, onu her hatırlayışımda muşmula kokuyor yanaklarım. Gitse de yıkasam derdim. Neydi şi? Seni bu odaya kilitler giderim ama yok. Annemin yatağına yayılıp örtüsünü bozarsın. Ben yaptım sanıp kızar sonra. O sandığa da oturma. Ben de kızarım. Git bizim evimizden. Teyzem geldi aklıma. Balon görünce dişleri kamaşıyormuş diye balonumu patlatmıştı bir gün. Şu kapıyı ardına kadar açıp bağırmıştım sonra. Git bizim evimizden çok gülmüştü. Çocukların samimi konuşmalarında işlerine gelmeyen bir durum olduğunda büyükler bunu gülerek savuşturmaya çalışırlar. Neydi şimdi bu? Akşama kadar o bakıştan daha güçlü bir ayartıcı lazımdı bana belli. Yemek, temizlik, valizleri boşaltma bunların hiçbiri işe yaramıyordu. Yan odaya geçip çocukluğumdan kalma tek kişilik divana uzandım. Başımın yanındaki küçük pencere Ayor'a bakıyordu. Ayor bana daha güçlü bir ayartıcı. Derhal kalkıp kitapları masaya dizmeye başladım. Bütün seyahatlerime neredeyse ayaklı küçük bir kütüphane ile çıkıyordum. Sonunu ezberlesem de bu huyumu hiç terk etmedim. Güveler küçük ahşap masanın üzerinde sönmüş yıldızları andıran deliklerle dolu bir gökyüzü kurmuştu. Bense kaldırıp kaldıramayacağıma bakmadan yığdıkça yığmıştım kitapları üstüne belki de masayı ayakta öldüğünden haberdar edecek Süleyman Peygamber'in yaranının torunları bile çoktan ölmüştü. Neydi şimdi bu? Asiye? Asiye idi. Avuçlarının ortasına aldığı yüzünü cama yapıştırmış, kocaman gözleriyle odayı tarıyordu. Işığı açtım, ansızın geriye sıçrarken burnunu cama vurmaktan kurtaramadı. Bir yandan gülüyor, bir yandan da onun geciktiğime dair yarı bağırır tonda sıraladığı sitemlerini savuşturmak için koşar adımlarla çıkmaya çalışıyordum. Akşam oluyor. Olan biten onca şeyin içinden, belki de en çok ve en çabuk akşam oluyor. Duydun mu olanları? Ne olmuş ki? Hem neyi kimden duyayım asiye? Burada senden başka gördüğüm bir mi var? İnternete çekmiyor zaten. Ah sana söylemeyi unuttum. Bir tek şu arkadaki tepede çeker. Hancının orada. İşaret ettiği tepeye dönecekken tam birden koluma yapışıp Simana'nın bir tarafı olduğu gibi kopup inmiş dereye dedi. Ne simanası? Ne zaman olmuş? Oho, sen her yeri unutmuşsun neredeyse. Şu toprak yolun bittiği yere bak. Onun hizasındaki dağ Elini hızla indirip yürümeye devam ederken ekledi. Buradan o kadarı görünüyor işte. Onun yamacı kopmuş. Yeni daha. Bir iki saat önce. E kimseye bir şey olmuş mu? Bilmem. Olsa da birkaç günden önce öğrenemeyiz ki. Geçen yılda yukarı köyden genç bir öğretmen heyelan günü kaybolmuştu. Tam bir hafta sonra çocuklar dere kenarında oynarken bulmuşlardı cesedini. Her sene bu zamanlarda illa olur burada hatırlarsın belki.'' Değişen bir şey yok anlayacağın. Ne acı dedim içimden. Tedbire de imkan tanımaz mıydı bazı coğrafyaların kaderli ilişkisi? Hoş geldin Cemre. Sen ne kadar da büyümüşsün böyle. Ne büyümesi Fatma teyze, yaşlandık. Fatma teyze yazmasını kulağının arkasına kıvırıp dikkat kesilince sesimin bu coğrafyanın tonuyla uyuşmadığını fark ettim. Dağların arasında yaşayabilmenin birinci kuralı oysa varlığını duyurabilmenin yolunun bağırmaya tabi olduğunu bilmektir. Tam da bu yüzden burada insanların çoğu eli ayağı başı olan birer bağırtıdır. Yaklaşık on adımlık arayı gülümseyerek kapattım. Fatma teyze o bildik Fatma teyzeydi. Yıllar alnına ve gözlerine birkaç ince çizgi eklemişti yalnızca. Bu tombul, yağlı yüzün daha fazlasına müsaade etmesi için daha çok zamana ihtiyacı vardı. Eskiden her fırsatta bana benzer benim kızım diyerek içten içe kalbi bağlarını daha sıkı örüp yetimlik acısına su taşıdığı Asiye ise fidan boyu, beyaz teni, zarif hatları ve küçücük yüzüyle Fatma teyzeye zerrece benzemezdi. Geçen yıllar bunu iyice görünür kılmıştı o kadar. Çaydı meyveydi derken uzadıkça uzuyordu sohbet. Fatma teyzenin biriken onca merakını gidermekle görevli bir elçi gibi hissetmeye başlamıştım kendimi. Burada mis gibi hava dururken o pis şehirlerde ne yapıyorduk? Niye bu kadar seyrek gidip geliyorduk? Bu ana kadar zorlasam da artık yavaş yavaş beynimdeki soruların içinde kaybolmaya başlıyordu Fatma teyzenin sesi. Bir çift çakır bela büyüdükçe büyüyordu kulaklarımda. Neydi şimdi bu? Daha fazla dayanamadım. Fatma teyze, yalın ayak bir kadın geldi bugün. Buz. Dev bir buz parçası odanın ortasına düşüp cümle nesneye taksim verdi. İşitildi sesim. Dönecek yol yok. Anladım bir fenalık varmış ağzımdan çıkanda da. Yani diye başlayacak tek bir cümlem yok. Dönüp duran bakışlarımızla dehşet okları fırlatmaktan başka bir işe yaramıyordu geçen zaman. Beş on saniye mi ediyordu dünyada? Yok canım, baya baya günler, haftalar ve Fatma teyzenin gözlerini yere dikip sessizliği bozduğu ana kadar birkaç ay. Bırakın şunu, şeytan görsün yüzünü. Asiye durumun farkına varıp atıldı hemen. Anne, Cemre'nin bir şey bildiği yok. Belli ki kadın tepeye gitmiş bugün yine. Adı ne? Miyase. Ah almayın o arsızın adını ağzınıza. Fatma teyzenin sinirinden çekindiğim için neden diyemedim. Kendiliğinden anlatır belki diye bekliyordum. Damağımda vuran nabzımı bütün bir gövdemle saya saya. Bir, iki, üç, beş, on beş. Dağ gibi adamların başını yedi rahat etti işte. Daha nesini bileceksin? Anne doğru dürüst anlatsana şunu. Sesimi çıkarırsam anlatmaktan vazgeçer diye anlat niye makamında susuyordum. Koç boynuzlu motifli halı, her bir karede altı mavi boynuz. Niye? Kırmızı boynuzlar da varmış ama kenarlarda. Tam kırmızı değil de böyle kiremit kırmızısı gibi. Niye? Mehmet Çavuş vardı. Ansızın doğruldu başım. Senin rahmetlik dedenle de amca çocukları mıymış ne? Duydun mu hiç evdekilerden? Yok, duymadım. Ben de çocuktum o zamanlar ama hayal meyalde olsa hatırlarım. O sizin evin arkasında yıkık taşlar var ya, ha işte orada vaktiyle iki göz bir evi vardı. Benim aklım erdiğinde Mehmet Çavuş bayağı yaşlıydı. Oğlu vardı, katip. Bir evin bir çocuğu. Çavuş ağa oğlu gibi yetiştirmişti onu. Köyün en yakışıklı delikanlısı derlerdi katip için. E tabii tabi o zamanın gelinlik kızları da hep peşinde. Başına gelecek varmış işte. Köyün kızlarından birini beğenip almamış da gitmiş çenesiyle ayuru işaret ederek buna vurulmuş. Miyase bu köyden değil mi? Değil ya. Sim can havliyle Asiye'ye döndü. Asiye televizyonu aç. Burnumuzun dibinde dünya kopmuş dünya. Anne burada kopan dünyanın haber olduğunu ne zaman gördün sen? Öyle deme kız, geçen sene Seher abla sabahtan gitti selede, akşamına yetiştirdiydiler ya ana habere. Asiye haber kanallarını taramayı bırakmış, kumandayı karnına bastırarak gülmesini engellemeye çalışıyordu. Günah kızım günah, ölünün arkasından gülünür mü hiç? Haber maber yok işte, dedim ya sana olmaz diye. Televizyonu derhal kapatıp yerine otururken ekledi. Katip diyordun en son, işte görmüş vurulmuş, nesine de vurulmuşsa kara marsın. Anne pamuk gibi kadın, neresi kara Allah aşkına? İçi kara kızım, onun içi. İçini mi gördün? Bir bildiğimiz var ki söylüyoruz herhalde. Babasıyla da geçinemezmiş ya. E bulmuş katip gibi yazı, bekler mi hiç? Kaçı vermiş peşine. Ama ev döküntü. Sonra da viran oldu, gitti zaten. Arada bu deli dolanır ama oralarda. Keşke Asiye vereydi sana bugün, görürsen korkma diye. Neyse, ayına varmadı işte. Miyase'nin durduğu tepenin tam karşısını göstererek, Katip de yenisini yaptırdı şu çaylığa. Bir sene sonra da askere gitti. Yalan olmasın beş sene mi, yedi sene mi, ne ölüsü geldi ne dirisi. Bu da gitti peşinle evlendi. Peşin kim? Ben de bilmem doğru dürüst, öyle kendi halinde dul bir adamcağızmış. Senelerce evlenmemiş ama Mars'ı görür görmez o da vurulmuş. Hayır madem evleneceksin git bari başka köyden birine değil mi ya? Buralarda durmanın alemi ne? Niye durmasın ki? Eh ee, döndü katip. Nasıl? Bayağı döndü işte. Köye adım atar atmaz da almış haberi. Barabelliği taktığı gibi beline doğru peşinin kapısına. Kapı duvar. O gün meğer dağdan ot almaya gitmişler bu arsızla ikisi. Katip de o haberle dağ yolunda almış soluğu. Onlar dağdan bu aşağıdan derken rastlaşmasınlar mı Hancı Ahmet'in orada? Aynı gün hanın dibinde koyakta katibin ölüsünü buldular. Öldü mü katip? Öldü ya, bir değmez için hem de. Hancı silah seslerini duyup inmiş koya. Bir bakmış katip boylu boyunca yatıyor kanlar içinde. Bunun da dili mi tutulmuş ne? Öyle sallanıp dururmuş bir yanda. Ondan sonra da deli çıkmış işte. Adı batasıca. Neden bu kadar kızgınsın ona? Ne yaptı ki? Ne yaptısı mı var daha kızım? Kocası gider gitmez arsızlığa başladı. Sonra da gitti peşine vardı. O dağ yolunda karşılaştıkları günde katip silahı gösterip ya kadını verirsin ya canını demiş peşine. Buna da bahane lazım ya, peşini orada o lafın altında bırakıp koşmuş katibe. E o adamın da bir gururu var. Atılıp barabelliği kaptığı gibi belinden vurmuş katibi. Silahı da alıp kaçmış oradan. Mihase konuşmuyorsa kim anlatmış bunları? Katibin oraya silahla girdiğini köylü biliyor. Ortada ne silah var ne peşin. Savcı mavcı gelmiş o gün ama bulamamışlar bir şeyi. Sabahına gün ağarmadan handan çıktığını görenler olmuş peşinin. Günahı ve bali boynuna ya. Bana öyle geliyor ki hancının her şeyden haberi vardı da şahit yazmasınlar diye sustu. Miyase'ye ne oldu sonra? Ne olacak öyle sersefil kaldı ortada. Baba evine döndü ilkin ama ne ana kalmış ne baba. Köylüsü de bakmadı ya yüzüne. Evvelden her Allah'ın günü onca yolu yürüyüp karşıya katibin mezarına gidermiş. Altmışı bulmuştur şimdi, zor geliyor tabi. Şurada bir iki yıldır da tepeye dadandı işte. Ahtan başka laf bilmez. Miyase karşısındaymış gibi gözlerini dikip tepeye, ''Bak dur şimdi, ah et dur, bekle ki katip gelir. Kimi beklediği de belli değil ya. Kız Asiye, muska gibi gezdirdiği pabuçları yok mu?'' ''Hı hı, babaannen anlatırdı, peşin diktirmiş onları buna. Birinin toprağını bekler güya, öbürünün pabuçları koynunda.'' Geç olmuştu, Israrlarında ayak süründürmeye hiç niyetim yoktu. İyi geceler fasından sonra hızlıca çıktım. Dağların arasına rastgele serpiştirilmiş gibi duran evlerin belli belirsiz ışıkları da olmasa, kara deliklerin yuttuğu eski bir gezegende olduğumu pekala iddia edebilirdim. Kime oysa. Evdeki rutubet kokusu çıkmıştı nihayet. Camları kapatıp yatağa uzandım, huzurlu ve yorgun. Beynimi kemiren sorular bitmişti. Yarın baktığım yerde çakırlıklar olmadan okumaya başlayabilecektim. Yeniden günlük bile tutardım belki de. Bir hatıra gibi değil, bugün gibi. Çocukluğun yazılmayan günleri. O zaman başka bir ad mı vermeli ama? O zaman günlüklü hatıra, çocuklu oyunu, baban da ora. Orada. Neydi tepe bura? Sıçradım. Soru yok dedim içimden soru yok. Birkaç saniyelik kötü bir uyku yalnızca. Işığı söndürüp yeniden yattım. İçlerinden ebabillerin en günahsızı bekliyor eşikte. Deliksiz bir uyku, pencereden içeri dolan mis gibi toprak kokusu, Fatma teyzenin hava bilimi uzmanlarını ekmeğinden edecek romatizmal ağrılarının kiremitleri döven azameti. Yıllardır özlemini çektiğim inzivaya kavuşmuştum nihayet. Bütün telaşlardan, kalabalıklardan, seslerden uzak, itidai yaşamın kollarında hiç değilse birkaç gün. Yağmur akşama kadar dinmedi. Vaktimin çoğunu sofaya çıkardığım eski minderlerde okumak ve çocukluk hatıralarımı kaydetmekle geçiriyordum. Arada bir tepeye takılıyordu gözüm. Miyase yoktu. Beni burada gördükten sonra uzun bir sürede geleceğini sanmıyordum. Belki de gelmiş ve hala gitmediğimi görünce de kendini göstermeden dönüp gitmişti. Düşünmedim nasılsa benden sonra dönerdi düzenine. Altı verimli gün. Onca kitaptan yalnızca bir tane kalmıştı okunmadık. Onu da yarın dönüş yolunda okurdum nasılsa. Burada tek başıma bir hafta geçirmek düşündüğüm kadar zor olmamıştı doğrusu. İnsanın evvelce bildiğini yeniden hatırladığı mekanlar evreni paralel düren sonsuz anlardı. Kapıyı son kez çocukluğumun sonsuz anılarının üzerine kilitleyip çıktım. Durağa varıncaya kadar da bütün bunları böylece anlattım Asiye'yi. Tam evreni paralel düren şeyler, neler? Ne diyordum ben? Kulaklarımda ateşler. E, ee, peki hana ne zaman gittin sorusuyla yakılan? Beş dakika. Yalnızca beş dakika sonra şu otobüse binip gidecektim işte. Bir şey mi dedin? Hayır anlamında başımı salladım. Ne oldu gidiyorsun diye mi? Gülümsedim hayır anlamında. Dün internetin çektiği bir yer bulacağım diye hanın önünde dört dönerken Ahmet amca gördü beni. O söyledi. Sen de internet için galiba yani öyle dedi hancı ama ben anlamadım. Sordun değil mi ona? Söyleseydin beraber giderdik. Tıs sesiyle açıldı kapı. Ne olurdu sanki beş dakika önce otobüs kalkıyor işte. Otobüs kalkıyor Asiye. Elimi kaldırdım pencereye. Hoşça kal anlamında. El sallayan Asiye. Asiye'nin sallanan eli. Orman, Rumlardan kalma taş köprü, orman, dere boyu, keçi virajı, orman, yalnızca bir uğultuya paralel olan yol. Alacalı koltuğun beyaz başlığı, ellerim, sorular. Ben kimseye bir şey sormadım Asiye. Sofanın dışına adımımı bile atmadım. Hana gitmedim. Yani gittim de o öyle değil Asiye. Nasıl değil? Ne bileyim. Hiçbir şey öyle değil işte Asiye. Miyase bile. Deli değilmiş. Aklı katibin kanına uymuş yalnız. Ah Asiye bir bilsen o gün nasıl yağmur inmiş. Toplasan şu birkaç gündür yağını bir saati bile etmezmiş. Yalın ayak dağ yolunda. Ayak mı kalır Asiye? Dana derisinden yapılırmış o zaman pabuçlar. Öyle dedi hancı. Yağmuru yiyince meğer paralanırmış Asiye. Peşin aşkının nişanesi gibi taşımış o gün pabuçları yükünde. Sen sen ol, Güzel bir kadını kadınlardan sorma Asiye. Sen sen ol, kadını aklı kadınlarda erkeklerden sorma. Vaktiyle güzelliği iki cihana bedelmiş dedi hancı. Öyle güzelmiş Asiye. Fatma teyze neden söylemedi? Dillere destan olduğunu miyaseyle katibin aşkının. Uyuşamazmış dediği adamın zalim bir üvey baba olduğunu, kapısına dadanan, yolunu kesen, zorla kaçırmak isteyen adamların şerrinden kurtulmak için peşine vardığını. Hancı bir de ne dedi biliyor musun? O adamlardan biri de senin babanmış Asiye. Bilmek istemezsin. Başka köyden biriyle evlenip gitmesi için ettikleri duaları, bu coğrafya için etseler de anneleriniz, Allah bilir ya, kaderiniz değişirdi Asiye bunları sana anlatsaydım. Yok, bilme Asiye. Bir şeyi senin de duymanı isterdim ama. Hürmetine değil köyünüzün zulmünü, dünyanın bütün kötülüklerini bağışlatabilecek bir cümle. Öyle basit ki Asiye. Miyase diye bağırmış peşin. Onlar koyakta kaybolurken, Miyase, pabuçların bende kaldı. O an anladım ben Asiye. Miyase toprağınızın var gücüyle zalim ettiği mazlumunuzmuş. O da bilir elbet ipek yastıklarda ölmeyeceğini, katiple sarmaşık gülü olup topraktan bir daha bitmeyeceğini, kimsenin adını bile hatırlamayacağını, böyle şeyler şark hikayelerinde olur Asiye. Pencereyi okşamaya başlayan çiseler, sonsuz bir orman, sonsuz bir dere yatağı, Hancı çok şey anlattı o gün. Peşin silah seslerini duyar duymaz, yükünü bile atmayı akıl edemeden inmiş koya dedikten sonra dilinin varamadığını sustu. Miyase'nin elleri bu kez aşktan titremiyormuş Asiye. Kırk yıllık yağmur, yetmiş mi dersin temizlemeyi? Peşin bakmış ki iş işten geçmiş, silahı kaptığı gibi kaybolmuş ortalıktan. O gece hancının yanında sabahlamış. Kuşluk vaktiydi, çıkıp gitti. Gidiş o gidiş. Savcı geldiğinde oradaydım, dedi. Adını sormuş defalarca. Daha bir sürü şey. Ağzını bıçak açmamış Miyase'nin. Hancı'ya dönüp, bilirsin sen bu kadını en iyi kim tanır demesiyle dili son kez dönmüş belki de. Kimse anlamadı ya, kulaklarımla duydum. Beni katipten sorun dediğini. İnsan sevdiklerinin öldüğünü bilmezmiş Asiye. Öyle dedi hancı. Bununla görevli melekler varmış da şeffaf bir perde girerlermiş. Geride kalanın aklıyla dünya arasına. Olan biteni başka bir alemden seyreder gibiymiş o insan. Rahmettir bu dedi bir de. Eğer öyle olmasaymış akıl dünyadan sızarmış da bir daha toplanamazmış yerine. Ne dersin Asiye? Tut ki dile geldi son nefesinde, kendi ellerine rağmen, katip öldü der mi miyase? Devrilen ağaçlar, dereye inen kayalar, bulanan dere, toprakla dolan, kabaran, kendini yutan dere. Öylece duruyordu. Hayır, duran bizdik. Önümüzde iş makineleri, polis arabaları, ambulans, koşuşturan insanlar. İnmeden önce meraklı yolcular için kapıları açmayı da ihmal etmedi kaptan. Hıs. Ben nerede olduğumuzu anlamaya çalışırken, bu Simana'da da her sene aynı gayde dedi yolculardan biri. İnmedim, şaşkına dönmedim. Heylandan sonra tepeyi boş gördüğüm her gün içten içe anladığım şeyi anlamamış gibi yapmadım. Devam et ihtarıyla yeniden doldu otobüs. Açılan yoldan ağır ağır ilerliyorduk. Polisin elindeki şeffaf torbada paralanmış deri bir pabuç. Usulca geçtik. Tıs sesinden önce otobüse dolan son şey. Adı neymiş?''